Selam arkadaşlar, bugün sizlere Arma üçte nasıl D L C hilesi yapacağınızı anlatacağım. Bunun için verdiğim linkten şu R A R dosyasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Steam'i açıyorsunuz. Burada Arma üçün üstüne sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Sonra yerel dosyalar deyip göz atı tıklıyorsunuz. Sonra burada Arma üçün, e, yerel dosyaları karşımızda açılıyor. Sonra Steam'i kapatıyoruz. Evet, Steam'i kapattıktan sonra şu R A R dosyamızın içindeki dosyaları şu şekilde direkt buraya atıyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Sonra buradan Launcher kısmına geliyoruz ve aynı dosyaları bir daha buraya atıyoruz. Bir daha hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Şu anda işlemimiz tamamlandı. Şimdi hemen Steam'imizi açıyoruz arkadaşlar geri. Geri açılıyor Steam'imiz. Evet. Evet, şimdi işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Oyunumuza girelim. D L C'lerimizi gösterelim. Evet, oyunumuz açılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle D L C'ler bölümünde de zaten gözüküyor, e, D L C'lerimiz. Şimdi arkadaşlar bunda ban yeme riski çok düşük. Ben yani genelde roleplay serverlarında oynadım. Şöyle iki bin üç yüz saatim var. Ban yemedim arkadaşlar. Yemeyi de düşünmüyorum. Ya arkadaşlarımdan da çevremden de hiç ban yiyen olmadı. Yani, e, official serverlarında fazla oynamadım ama zannetmiyorum kolay kolay ban yiyeceğinizi. Açılıyor şu an Arma üç. Bir sorunuz olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Evet, oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar. Burada da gözüktüğü gibi arkadaşlar, e, bütün D L C'lerimiz mevcut. E, D L C videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur.